Gerçekten Galatasaray şu anda dünyadaki, Avrupa'daki tüm futbolcuların odak noktası haline geldi. Biz bir defa şunu net söyleyeyim. Galatasaray hiçbir zaman, şu, net söylüyorum yani biraz bir size şey vermemek için de düşünerek de konuşmak istiyorum. <laughs> İstediğimiz futbolcuyu alırız. Bunun örneğini Osimhen'de gösterdik. Yani kimsenin hayal edemeyeceği rakamları Galatasaray'a masaya koyabildiğini gösterdik. Şimdi bir tek sadece Türkiye'deki bütçeleriniz yok. Bir de UEFA kriterlerinde geçen sene %80'di bu toplam gelirinizin %80'ini tutturmak zorundaydınız. Biz bunu geçen sene %79'da tamamladık. Bu sene de %70'e düşüyor bu oran. Şimdi bu dengeleri çok doğru planlayarak, şimdi biz neden forma satışını çıkarttık? Bunlar için. Yani bunlar hepsi bize yeni bir gelir kaynağı. Yani biz gelirimizi belli bir seviyeye çekebilirsek transfer bütçelerimizi de ona göre ayarlayabiliyoruz. Şimdi ben herkesin çok sabırsız olduğunu, çok hemen her transferi çok hızlı bir şekilde bitirmemizi istiyor. Ama tarihinde ilk defa Sané transferi, bana Serhan Bey bir gün aramıştı beni. İşte transferler ne zaman? Ben dedim kamp bitmeden 2 tane transfer gelecek. Bunlardan bir tanesi Osimhen, bir tanesi Sané. Tarihte yani sizler bunu her sene yaşadınız bu transfer dönemlerini. Biz tarihinde her şeyi planlayarak, başkanımla bunların hepsini geçmişte planlayarak ve transfer başladığı gün düğmeye basarak buralara geldik.